Bu sabah lütfen bir an durun. Elinizde bir fincan siyah çay olduğunu düşünün ve yanında iki küçük karanfil. Evet, şu mutfakta duran parmak ucunuza bile sığan karanfil. Çünkü bugün konuşacağımız şey tam da bu. Bu kadar küçük bir şeyin bazı kişilerde kan dolaşımını yeniden uyandırmaya başlaması mümkün olabilir. Şimdi en önemli cümleyi başta söyleyeceğim. Eğer bu protokol size uygunsa yedi gün içinde daha net bir zihin ve daha sakin bir beden hissedebilirsiniz. on dört günde sabahları vücut geri dönüyor dediğiniz küçük işaretler gelebilir. otuz günde ise bazı erkekler kendini daha güçlü, daha güvenli, daha canlı hisseder. Herkes de aynı olmaz. Ama iyi haber şu, bugün şu an doğru şekilde denemek için hala zaman var. Ben, Doktor Zeynep Erdem. on yıldır muayenehanemde erkek sağlığı ile ilgili aynı cümleyi çok duyuyorum. Doktor hanım, yaşlandım. Enerjim bitti. İstek azaldı. Sertlik eskisi gibi değil. Demek ki kaderim bu. İşte burada birçok insanın düştüğü sessiz tuzak var. Yaş almak gerçektir ama her düşüş geri dönüşsüz değildir. Çünkü çoğu zaman sorun erkeklik bitti meselesi değil. Sorun yıllar içinde yavaş yavaş sertleşen damarlar, artan iç inflamasyon ve bozulmuş uyku düzenidir. Ve bunlar doğru alışkanlıklarla bazı kişilerde toparlanabilir. Size bunu sakin sakin anlatacağım. Öğüt vermek için değil, sizi geç kalmaktan korumak için. Şimdi şunu netleştirelim. Bugün size pahalı bir cihaz önermeyeceğim. Gelecekten gelen bir teknoloji de değil. Dedelerimizin çayın yanına koyduğu yemekten sonra ağızda gezdirdiği tanıdık bir şeyden bahsediyoruz: karanfil. Geleneksel bir alışkanlık. Ama doğru kullanıldığında bilimsel açıdan mantıklı bir bir dakikalık rutin haline gelebilir. Birazdan size adım adım göstereceğim. Günde kaç tane, kaç saniye, hangi saatte ve yedi on dört otuz gün boyunca neleri gerçekçi olarak bekleyebileceğinizi. Ama küçük bir ricam var. Eğer bu tür pratik ve güvenli doğal destekleri daha sık duymak isterseniz kanalda kalın. Yorumlara da yaşınızı ve şikayetinizin en çok hangi tarafta olduğunu yazın. Uyku mu, idrar mı, enerji mi yoksa yakınlıkta özgüven mi? Böylece sizi daha iyi anlayabilirim. Şimdi gelelim karanfilin kalbine. Karanfilin içinde eugenol denen doğal bir madde var. Karanfilin o yoğun kokusunu ve hafif uyuşturan hissini veren şeyin önemli kısmı da budur. Burada mucize aramıyoruz. Mantık arıyoruz. Eugenol, bazı mekanizmalarda damarın gevşemesine yardımcı olabilecek sinyalleri destekleyebilir. Bir hastamı hiç unutmam. altmış yedi yaşındaydı. Bana uzun uzun spor hedeflerinden söz etmedi. Ben sadece kendim gibi hissetmek istiyorum dedi. Bu cümle erkeklerin çoğunun asıl derdini anlatır. Maraton değil, gösteriş değil, sessiz bir güven. Vücudun cevap vermesi ve insanın kendini yeniden saygıyla taşıması. Karanfilin ilginç yanı şu: bir veya iki karanfili yavaşça çiğnediğinizde eugenol hemen açığa çıkar. Sadece mideye gitmesini beklemez.
Ağız içindeki nemli doku üzerinden de kısmen emilebilir. Bu yüzden bazı kişiler ilk dakikalarda ağızda sıcaklık veya hafif bir canlanma fark eder. Ama burada bir uyarı koymalıyım. Ağızda yanma çok oluyorsa hassasiyetiniz vardır. O zaman miktarı düşürmek gerekir. Peki dolaşım kısmı neden önemli? Çünkü yıllar geçtikçe küçük damarlar daha sert olabilir. Özellikle pelvis bölgesine giden ince damarlar eski esnekliğini kaybettiğinde kan akışı eskisi kadar rahat olmaz. Eugenolün bazı etkileri damar düz kasının gevşemesini destekleyerek akışı kolaylaştırmaya yardımcı olabilir. Bunu sıkışmış bir yola yumuşak bir genişleme gibi düşünün. Zorlayarak değil, destekleyerek. Burada bir kelime söyleyeceğim ama hemen basitleştireceğim. Nitrik oksit. Bu damarlara gevşe ve açıl mesajı veren bir sinyal gibidir. Bazı ilaçlar bu yolu taklit etmeye çalışır. Karanfil ise bazı kişilerde bu sinyali destekleyebilecek doğal bileşenler sunabilir. Ancak çok önemli. Kan sulandırıcı kullananlar, aspirin benzeri ilaçlar alanlar, ciddi kalp damar hastalığı olanlar mutlaka doktoruna danışmadan düzenli kullanıma başlamamalı. Şimdi karanfilin gücü sadece dolaşım değil. Yaş ilerledikçe vücudun içinde sessiz bir yangın gibi süren bir şey var: kronik inflamasyon. Bu ateş bazen belirtiyi farklı yerden verir. Gece sık idrara kalkma, gün boyu yorgunluk, hafif pelvik baskı ve zamanla yakınlıkta güven kaybı. Birçok erkek bunları ayrı sorun sanır. Oysa kök aynı olabilir. Prostat şiştiğinde veya hassaslaştığında sadece idrarı etkilemez. O bölgedeki damarlara ve sinir yollarına da baskı yapabilir. Bunu ezilmiş bir hortum gibi düşünün. Su var ama akış bozulur. Eugenolün antioksidan ve antiinflamatuar özellikleri üzerine çalışmalar var. Yani bazı kişilerde bu sessiz baskıyı azaltmaya yardımcı olabilir. Yine altını çizeyim. Bu bir tedavi vaadi değildir. Bir destek yaklaşımıdır. Muayenehanede şunu gördüm. Bazı erkekler birkaç hafta düzenli ilerlediğinde gece kalkmaları azalır. Pelvik bölgede o belirsiz baskı hafifler ve bazen sabahları küçük bir işaret geri gelir. O işaret birçok erkek için sadece fiziksel değil, psikolojiktir. Demek ki hala umut var dedirtir. Evet, umut var ama doğru yöntemle. Şimdi yöntem kısmına geliyoruz. Çünkü en iyi şey bile yanlış kullanılırsa işe yaramaz. Hatta rahatsız edebilir. Bu protokol gerçekten basit. Günde yaklaşık altmış saniye. Ama dikkatli uygulanmalı. Toz karanfil değil, bütün karanfil. iki en fazla üç adet bütün karanfili alın. Eğer ilk Kez deniyorsanız bir adetle başlayın. Arka azı dişlerinin yanına koyun. Hızla çiğnemeyin. otuz saniye boyunca sadece ağızda bekletin ve sakin nefes alın. Sonra otuz saniye daha yavaşça çiğneyin. Amaç yağların yavaşça çıkmasıdır. Sonra ne yapacaksınız? İsterseniz yutabilirsiniz. İsterseniz tükürebilirsiniz. İki seçenek de mümkündür. Midesi hassas olanlarda, özellikle gastrit veya reflü varsa yutmadan önce çok dikkatli olmak gerekir. Tok karnına denemek daha nazik olabilir. Ve şunu unutmayın, ağızda aşırı uyuşma, yanma döküntü, nefes darlığı gibi bir alerji belirtisi olursa hemen bırakın ve yardım alın. Zamanlama da önemlidir. Birçok erkek için en uygun saat uyumadan yaklaşık altmış dakika öncedir. Çünkü bu sinir sistemini gevşetmeye ve daha derin uykuya geçişi desteklemeye yardımcı olabilir. Derin uyku ise hormonların toparlandığı zamandır. Bazı erkekler sabah aç karnına denemek ister. Eğer mide hassas değilse bu da dolaşımı güne başlarken canlandırabilir. Yakınlık öncesi kullananlar da vardır ama benim önerim önce yedi ile on gün düzeni oturtmanızdır. Burada anahtar kelime istikrar. Bu tek seferlik bir numara değil, günlük bir yatırım. Bir gün yapıp bırakınca vücut yeni bir ritim kuramaz. Ama küçük bir rutini her gün aynı şekilde yapınca beden bunu güvenli bir sinyal gibi algılar. Şimdi uyku kısmını hafife almayın. altmış yaş üstünde birçok erkek ya sık uyanır ya da uyusa bile dinlenmiş kalkmaz ve testosteron gibi bazı hormonlar en çok derin uykuda toparlanır. Eğer uyku parçalanıyorsa gün içinde enerji düşer, sabır azalır, yakınlıkta özgüven kırılır. Karanfil bazı kişilerde sinir sistemini sakinleştirerek uyku kalitesine küçük bir destek sağlayabilir. Ama iki haftadan uzun süren ciddi uykusuzlukta mutlaka profesyonel destek gerekir. Stres de bir diğer sessiz düşmandır. Sürekli endişe vücutta kortizol denen stres hormonunu yükseltir. Kortizol yükselince beden hayatta kalma moduna geçer ve bu mod erkeklerde canlılıkla ilgili sistemleri geri plana iter. Karanfilin bazı bileşenleri bu stres yanıtını yumuşatmaya yardımcı olabilir ama asıl güç sizin günlük ritminizde. Akşam ekranı yatmadan bir saat önce azaltmak bile fark yaratabilir. Şimdi başta söz verdiğim yedi on dört otuz gün meselesine dönelim. İlk hafta bazı kişilerde uyku biraz daha sakinleşir. Zihin daha toparlanmış hissedebilir. Dolaşımda o ılık canlanma daha sık fark edilir. on dördüncü güne gelince enerji daha sabit olabilir ve sabahları küçük geri dönüş işaretleri görülebilir. otuz gün sonundaysa birçok erkek şunu söyler: Ben kayboldu sandığım halime biraz daha yakınım. Bu söz benim için çok değerlidir. Bu yol sadece yakınlıkla ilgili değil, bu yaşam kalitesiyle ilgili. Kendinizi taşıma biçiminizle ilgili. Eğer bugün buraya kadar geldiyseniz, bedeniniz size bir şey anlatıyor olabilir ve siz artık neyi nasıl ne kadar yapacağınızı biliyorsunuz. Küçük ama düzenli ve saygıyla. Şimdi size kısa bir hikaye anlatacağım. Geçen aylarda yetmiş iki yaşında bir bey geldi. Gece üç dört kez idrara kalktığını, gündüz de sürekli yorgun olduğunu söyledi. Yakınlıkta da kendime güvenim azaldı dedi. Ama bunu söylerken gözlerini kaçırdı. Ona önce güvenli sınırları anlattım. Kan sulandırıcı kullanmadığını teyit ettik. Sonra bir ay boyunca her akşam iki karanfil ile altmış saniyelik rutini ve uyku hijyenini denedi. Bir ay sonunda her şey mükemmel değil ama gece ikiye düştü. Sabah daha umutlu kalkıyorum dedi. İşte ben buna değer derim. Küçük ama gerçek. Sık sorulan sorular. Soru: bir gastritim veya reflüm varsa karanfil çiğneyebilir miyim? Cevap: mide hassasiyetiniz varsa daha dikkatli olun. Önce bir adetle başlayın. Tok karnına denemek daha yumuşak olur. Yanma artarsa bırakın. Uzun süreli şikayetiniz varsa doktorunuza danışın. Soru iki. Karanfili yutmak mı? Daha iyi tükürmek mi? Cevap: İkisi de olabilir. Midesi hassas olanlar genelde tükürmeyi tercih eder. Ama ağızda doğru süre bekletmek zaten önemli kısmıdır. Rahatsızlık oluyorsa yutmadan devam edebilirsiniz. Soru üç. Günde üçten fazla çiğnersem daha hızlı olur mu? Cevap: hayır. Daha fazla her zaman daha iyi değildir. Ağız dokusunu tahriş edebilir ve mideyi rahatsız edebilir. Çoğu kişi için bir ile iki yeterlidir. En fazla üç. Vücudunuzu zorlamayın. Soru dört. Tansiyon ilacı veya kan sulandırıcı kullanıyorum. Ne yapmalıyım? Cevap: bu çok önemli. Karanfil bazı kişilerde kanama eğilimini etkileyebilir ve ilaçlarla etkileşim riski olabilir. Bu durumda düzenli kullanıma başlamadan önce doktorunuza danışmanız en güvenli yoldur. Soru beş. Ağzım uyuşuyor. Bu normal mi? Cevap: hafif uyuşma karanfilin doğal etkisi olabilir. Ama şiddetli yanma, şişme döküntü veya nefesle ilgili bir belirti olursa bu normal değildir. Hemen bırakın ve yardım alın. Soru altı. Diyabetim var. Bu protokol bana uygun mu? Cevap: diyabet varsa her yeni rutin daha dikkatli planlanmalı. Karanfil şeker yerine geçmez ve ilaçların yerini tutmaz. Kan şekerinizi takip edin ve doktorunuzla konuşarak ilerleyin. Son bir kez özetleyeyim. Pahalı şeylere koşmadan da bazı kişilerde dolaşımı, uykuyu ve o içsel canlılık hissini desteklemek mümkün olabilir. Günde altmış saniyelik bir rutin doğru uygulandığında sizi yeniden kendinize yaklaştırabilir. Sizden küçük bir şey isteyeceğim. Bu akşam deneyecekseniz önce bir adetle mi başlayacaksınız, iki adetle mi? Yorumlara yazın, okuyorum ve elimden geldiğince yanıtlıyorum.
Ve lütfen bunu bir yakınınıza da gönderin. Bazen bir video paylaşmak birinin geç kalmasını engelleyebilir. Ben Doktor Zeynep Erdem. Kendinize iyi bakın. Bugün şu an bunu hak ediyorsunuz.